Herkese merhabalar, Sibel'le kolay ve nefis tarifler mutfağına hoş geldiniz. Bugün sofralarınız çiçek açsın diye çiçek şeklinde patlıcan salatası tarifi paylaşacağım. Hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Herkese keyifli seyirler dilerim. Gördüğünüz gibi dört adet közlenmiş patlıcan, iki adet közlenmiş kırmızı biber kullandım. Yazın patlıcan ve kırmızı biberleri közleyip derin dondurucuya kaldırdığım için kışın da közlenmiş kırmızı biber veya patlıcan lazım olduğu zaman hemen derin dondurucudan çıkarıp kullanıyorum. Çok büyük bir kolaylık. Minik minik küpler halinde doğruyorum. Yine közlenmiş patlıcanı da kırmızı biberde olduğu gibi minik minik küpler halinde doğrayıp malzemeleri bir kasenin içerisine alacağım. Tüm malzemeyi rahatça karıştırabileceğim bir kabın içerisine doğramış olduğum közlenmiş patlıcan ve közlenmiş kırmızı biberi koydum. Lezzetlendirmek için içerisine bir yemek kaşığı limon suyu koydum. Sirke sevenler limon suyu yerine sirke kullanabilirler. Zeytinyağını ısıtıp daha sonra içerisine iki diş ezilmiş sarımsağı koydum. Biraz kızarttıktan sonra bu yağın içerisinde biber ve patlıcanın üzerine döküyorum. Çok kolay, özellikle de derin dondurucuda hazırda közlenmiş patlıcanınız ve biberiniz varsa on beş yirmi dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz bir salata tarifi. Biraz da tuz ilave edip tüm malzemeyi karıştırdım. Şimdi tabağa hazırlamış olduğum salatayı yerleştiriyorum. Üzerine süslemeler yapacağız. Önce düzgün bir şekilde, tamamen dümdüz olacak şekilde patlıcan salatasını yerleştiriyorum.
Eşit yükseklikte yüzeyini dümdüz yaptığım patlıcan salatasına şimdi çiçek şekli vereceğiz. Bunun için de kaşığın uç kısmı içeride olacak, arka geniş kısmı da tabağın dışına gelecek şekilde. Kaşığı sağa sola hafifçe oynatarak salatanın üzerine kaşık yardımıyla yaprak şekli veriyorum. Yaprak şekli verdiğim kısımlarda bir çukur oluştu. Orta kısımda hafif bombelik oldu. Çukur şekli vermiş olduğum kısmın içerisine yoğurt süreceğim. Süzme yoğurt veya yoğurdun koyu kısmını bir kaseye alın. Kaşığın arkasını yoğurda sürüp daha sonra bunu da kaşığın arkasını sanki bir fırça gibi kullanarak yoğurdu çukurların içerisine sürdüm. Burada sarımsaklı yoğurt kullanmadım ama arzu edenler yoğurdun içerisine bir diş sarımsak, iyice ezilmiş olan bir diş sarımsağı ekleyebilirler. Hatta evde varsa bir dolu yemek kaşığı yoğurdun içerisine bir kaşık da labne peynir karıştırarak da kullanabilirsiniz. Ben evde kalmamıştı, o yüzden kullanmadım. Labne peynirli yoğurt da güzel bir tat veriyor. Bütün çukurların içerisine eşit bir şekilde yoğurt sürdüm. Yine orada bir çukurluk olacak çünkü birazdan zeytinyağı dökeceğiz. O yağın çukurların içine girmesi gerekiyor. O yüzden yoğurdu içerisine çok fazla doldurmayın. Kaşığın sırtıyla boya yapar gibi sürün. Patlıcan salatasının üzerinde çiçek şekli hemen hemen ortaya çıktı. Şimdi bu çiçeği daha belirgin bir hale getirmek için birkaç dokunuş daha yapıyorum. Zeytinyağını ısıttım. İçerisine bir çay kaşığı kadar nane koyup naneyi o yağın içerisinde biraz kızdırdım. Şimdi salatanın tam ortasına gelecek şekilde koyuyorum. Malzeme listesinin tamamını video altında açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlar, henüz YouTube kanalıma abone olmadıysanız her hafta eklemiş olduğum tarif videolarını kaçırmamak için ücretsiz olarak YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Şimdi bir bıçağın ucunu kullanarak gördüğünüz gibi çizgiler çekiyorum çiçeğin damarlarını oluşturmak için. Arada bir mutlaka bir havlu kağıda bıçağın ucunu silin.
Bakın gitgide çiçek daha belirgin hale geliyor. Özellikle de bıçakla bu çizgileri çektiğinizde iyice çiçek ortaya çıktı. Salata hemen hemen bitti. Şimdi hazırlayacağım çıtır soğanı da en üstüne yerleştirerek son dokunuşu yapmış olacağız. Bir sonraki videomda sizlere çıtır soğanı nasıl yaptığımı paylaşacağım. Çıtır soğan koymak zorunda değilsiniz. İsterseniz tam ortasına ceviz koyabilirsiniz. Çıtır soğan çok yakışıyor. Ben çıtır soğanla yapmanızı tavsiye ederim. Tabii hazırladığım çıtır soğanın çok az bir kısmını tam ortasına, tohum kısmına koydum. Tohum kısmını belirginleştirmek için koydum. Kalan çıtır soğanı salatayı servis ederken yanına koyarak servis edebilirsiniz. Dileyen istediği kadar tabağına alıp çıtır soğanı salatayla birlikte yiyebilir. Çıtır soğanı koyduktan sonra da en son olarak ceviz koyup salatayı servis ediyorum. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle herkesin çok hoşuna gidecek, sofralarınıza çiçek açtıracak bir salata tarifi yaptık bugün sizlerle. Umuyorum sizler de yapıp sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz, beğendiğiniz ve YouTube kanalıma abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.